Bir ara milleti bezdirmişlerdi PKK'ya karşı. Ya Öcalan iyi adam işte, bırakalım kursun bir Güneydoğu'da bir devlet. Zaten Tayyip Hoca'ya da bağlı olur, bir şey olmaz falan diyorlardı. Türkiye büyür, daha iyi olur falan. Biz bak hatta şöyle çok korkunç bir ifade. Bölünerek küçüleceğimize bölünerek büyüyelim. Mantığa bak yani. Bölünerek zaten her ülkede küçülürsün sen. Mahvolur ve yok olursun. Kardeşim devlet Stalinist oluyor. Senden yana nasıl oluyor ya? Rejim Stalinist zaten. Allahsız, kitapsız bir rejim kuruluyor. Hadi Öcalan senden yana olduğunu farz edelim. Rejim Stalinist, komünist. Yani milyonlarca komünist, Stalinist gerilla olacak. Silahlı, tankı, topu olan, uçağı olan bir devlet. Kuzey Kore gibi. Öcalan'ı kim dinler? Ki Öcalan zaten bu ideolojinin kurucusu. Ya kardeşim bir beladır gidiyordu yani. Acayip ortalığı birbirine kattık Allah'a şükür.